Hoş bulduk Kerem. Şenol abiye ve Ahmet hocama da buradan e, kolay gelsin diyorum. E, şöyle aslında ben Galatasaray'ın gündemi değil, biraz Trabzonspor üzerinden konuşmak gerekiyor. Çünkü Trabzonspor'un kaptanından bahsediyoruz.
Evet.
Ve Trabzonspor'un da beş sezondur kalesini koruyan ve her sezonda yukarıya giden bir performansla gerçekten hem e, Türkiye'de hem de Avrupa'da birçok takımında e, takip ettiği oyuncu haline gelen Uğurcan Çakır'dan bahsediyoruz aslında. E, tabii bu tartışmaların nereden çıktığı, neden Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Çakır'ı Galatasaray'ın almak istediği gibi konular doğru mu değil mi? Aslında biraz şöyle madde madde ben e, anlatırsam konuyu daha anlaşılır olacak ve bu yayında e, bu tartışmaların e, hepsine bir son noktayı e, koyacağız Trabzonspor açısından baktığımızda sevgili Kerem. Bir, Uğurcan Trabzonspor'un kaptanı. E, iki, beş sezondur da yaklaşık e, Trabzonspor'un kalesini koruyor. E, geçen sezon üçüncü olarak şampiyonluğun en önemli aktörlerinden bir tanesi. E, eğer Uğurcan Çakır bir transfer yapacaksa kulübün menfaatleri doğrultusunda bu Avrupa olur. Asla Türkiye olmayacak. Onu e, söyleyeyim. E, bunu neden söylüyorum? E, yanılmıyorsam iki sezonu önce Riva'daki kamp dönemin daha başlamadan e, Uğurcan Çakır o dönem başka me- bir menajerle, menajerlerle e, görüşme halindeydi. E, ve oradan e, bu görüştüğü menajerlerden bir tanesi şunu söyledi Uğurcan'a. E, Uğurcan, Avrupa'dan sana bir kulüp bulabiliriz. E, orada bir süre oynarsın. Daha sonra da İstanbul'a seni getiririz iyi bir rakama, oradaki takımlardan herhangi birine. Uğurcan'ın cevabı çok net olarak şuydu, bildiğim için söylüyorum. O zaman siz kendinize başka bir oyuncu bulun, ben de kendime başka bir menajer bakayım dedi. Ya bu kadar net ifade etti Uğurcan konuyu. Bu beşinci maddeydi. Ee, altıncı madde, Trabzonspor'a şu anda gelen Uğurcan'la ilgili ne yurt içinden ne de yurt dışından e, herhangi resmi bir teklif yok. Yedi, gayri resmi de e, bir teklif yok. E, sekiz, Uğurcan'ın e, ne kendisine iletilen bir teklif var yurt içi ya da yurt dışından, ne de Uğurcan'ın Trabzonspor yönetimine işte ben gitmek istiyorum ya Türkiye'deki bir takıma ya da Avrupa'daki bir takıma gibi bir cümlesi de yok. Şimdi gelelim en önemli konuya sevgili Kerem. O da Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'ın e, bana özel yaptığı açıklamaya. Bunu çok açık bir şekilde lütfen yayında söyle ve artık bu tartışmayı da burada bitirelim dedi. Şöyle söylüyor Sayın Başkan Ertuğrul Doğan e, ve çok net ifadelerle ben kaptanımı satmam.
Çok net bir şekilde bu cümleyi kullandı Sayın Başkan. Ee, bu tür tartışmalara artık son verilsin diyor. Bir önceki cümleyi kurduktan sonra. Neydi o? Ben kaptanımı satmam. Ee, bütün bunların üzerine şunu da söylüyor. Yerli kuralı devam ediyor diyor. Şimdi bu yerli kuralı devam ederken Uğurcan'la ilgili bir tartışma olarak söylemiyorum. Bu diyor Abdülkadir Ömür de olabilir. Neden diyor ben yarıştığım bir takıma kaptanımı satayım ve bu yerli kuralından bir eksiye düşeyim en önemli oyuncumla beraber. Mantıklı düşünen herkes bunu yapmayacağımızı bilir. Tırnak içinde ama mantıklı düşünen herkes. Ki mantıklı düşünenler için bizim bunu yapmayacağımızı bileceklerine göre e bu tartışmayı da bitirin artık diyor yani. Kapatalım gitsin. Ee, tabii yarıştığım takımı derken şu cümleyi de söylüyor Sayın Başkan. Ya bir dostluk ayrı bir şey. Biz de bütün takımlarla dostuz. Galatasaray geçtiği için Uğurcan'la ilgili Galatasaray'ı söylüyorum. Galatasaray da bizim dostumuz. Ama sahada yarıştığımız bir rakip. E, dolayısıyla ben en önemli oyuncumu neden diyor yarıştığım bir takıma göndereyim, satayım. İsterse yani yirmi milyon euroluk bir teklifle gelsinler. Ben bunu yapmam diyor Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak. Ee, şunu da ekliyor. Eğer diyor Uğurcan e, gitmek isterse, ki bu asla yurt içi değil diyor Uğurcan'la ilgili konuşurken, Avrupa olur. O da şu şartlarda diyor. Çünkü Uğurcan'ı biliyorum nasıl düşündüğünü. Kulübün menfaatleri doğrultusunda gelecek olan bir teklif olur ise o da Avrupa'ya giderim diyor. Onun dışında gitmem diyor. Uğurcan'ın geçen sezonki, bu sezonki performansları tartışılabilir, bu eleştirilebilir. Ama bunların hiçbir tanesi Uğurcan'ın mükemmel bir kaleci ve mükemmel bir lider olduğunu saha içinde ve saha dışında değiştirmez diyor. Ve Sayın Başkan e, bu şekilde lütfen bunları söyleyin ve bu gerçek dışı haberlere de artık son nokta koyulsun diyor Türkiye kamuoyunda. Çünkü bizim e, gelecek sezona ve sezonlara dair planlamamızın en önemli aktörlerinden bir tanesi de kaptanımız Uğurcan Çakır diyor. Evet Keremciğim.
Ulaş Özdemir, teşekkür ediyorum. Sorunuz var mı? Çok kısa bir zamanımız var bu arada.
Aslında sorum çok ama sevgili Ulaş o sorulara engel oldu. Bu konuyu kapatın tavsiyesinde bulunmakla. O yüzden Trab- evet, Trabzon camiasına da saygım sonsuz.
O zaten çok geniş konuştu. Yani soracak bir soru, soruların yanıtını da verdi aslında.
Ya ben bir şey söyleyeyim.
Trabzon bu derece kararlıysa benim sorum yok.
Ben Ulaş'a şunu söyleyeyim. Trabzonspor Uğurcan'ı kaleye geçirmeden önce Ee, şey oynuyordu bizim, e, Onur Kıvrak oynuyordu. Onur giderse biz kalecisiz kaldık diyordu Trabzon. Ben de diyordum ki kalmaz, Uğurcan vardı. Uğurcan da giderse sen merak etme, Muhammed Taha Tepe var. Çok iyi kaleci. O da Uğurcan'ı aratmaz. Ama dediğine katılıyorum başkanın. Yurt içine değil, yurt dışına olursa Uğurcan'ı mutlaka vermeliler. Ama arkasında Muhammed Taha Tepe var. O çok yetenekli bir kaleci. Aynı Onur Recep Kıvrak bıraktı, Uğurcan aldı. Uğurcan'dan da o alabilir. Ama hiçbirisi hiçbir zaman bir Şenol Güneş kadar Trabzonspor tarihinde büyük bir kaleci olma, olmasını temenni ederim. İnşallah olurlar.
Ama çok da kolay görmüyorsunuz sanki.
Trabzonspor tarihinde değil, hala Türkiye tarihinde de Şenol Güneş'in rekorunu egale eden başka bir kaleci olmadı hocam.
Evet, biliyorsun değil mi? altı gol yemişti bir sezonda.
Evet.
Evet.
Ee, tabii çok büyük kaleci.
Sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz Ulaş Özdemir.
İyi yayınlar, görüşmek üzere.
Çok sağ ol. Ulaş Özdemir bizlerle birlikteydi. Ee, nasıl buldunuz hocam? Peki. Başkanın değerlendirmesini, Ertuğrul Doğan değerlendirmesini.
Vallahi bunu keşke daha önce yapsaydı. Çünkü bu dedikodular yaklaşık iki üç aydır falan gündemde. Tabii e, aldığımız bilgilere göre, konuştuğumuz arkadaşlarımızın Trabzon'dan söylediklerine göre de Uğurcan'ın da bu konuda Avrupa'ya gidemedi diye kafası karışık olduğunu söylüyorlardı. En azından başkanın bu açıklaması Uğurcan'ı da rahatlatmıştır belki. Uğurcan da artık kendi önüne bakması lazım. Trabzonspor'un başarısı için bundan sonra tamamen konsantre olması lazım. Başka düşünceler içerisinde olmaması lazım. Sevgili Ertuğrul Doğan Başkan bu açıklamayı basının önünde de yapabilirdi. Ha, bizim Ulaş'a yaptı bunu. Ulaş da bize söyledi ama kendisi de yapabilirdi. Bu Trabzonspor'un menfaatine olur, takım bütünlüğü için olur. Çünkü kolay değil Trabzon'dan artık oyuncunun kolay kolay yetişmesi kolay görünmüyor. Aslında yetişir de.